İndi isə çıxış üçün söz Bolvadin Kənd Konseyinin icraçı katibi Ertuğrul bəy Sevimə verilir. Buyurun Ertuğrul bəy.
Sayın Milletvekilim, Sayın TİKA Başkanım, değerli Karabağlılar, Azerbaycan'da bizleri misafir eden değerli kardeşlerim, öncelikle Bolvadin Kent Konseyi olarak Türk halkı adına Bolvadin'in, Karabağ'ın ve Türkiye'nin selamlarını sizlere getirdim. Lütfen selamlarımızı kabul ediniz. Buraya gelmeden önce Ankara'dan uçağa bindik. Ankara'da Azerbaycan'ın banisi merhum Mehmet Emin Bey'in ruhuna fatihalar okuduk. Ondan sonra Mustafa Kemal'in gösterdiği yolda buraya gelirken Azerbaycan'ın gamı bizim gamımız, onun gönül hoşluğu bizim hoşluğumuz dedik ve kendi vatanımız gibi buralara geldik. Sizler de buralarda bizlere çok güzel misafirperverlik gösterdiniz. Bundan dolayı ayrıca e, Azerbaycan halkına ve TİKA yöneticilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizler Bolvadin'e on ikinci yüzyılda gelmiş Türkmenleriz. E, orayı yurt edindik, orayı vatan edindik. Daha sonra on altıncı yüzyılda Karabağ problemi oldu. Karabağ kaçkınları geldiler, biz onlara ev sahipliği yaptık. Orayı vatanları bilmelerini sağladık. Onlarla beraber kardeşçe bugünlere kadar yaşadık. Sizler de Azerbaycan'da Azerbaycan kaçkınlarını muhafaza ettiniz. Onlara gönül verdiniz, onlara yurt verdiniz. İnşallah sözlerimi bitirirken bir gün Dağlık Karabağ'da Türkiye'deki Karabağlıların, Azerbaycan'daki Karabağ kaçkınlarının Azerbaycan bayrağı altında, Türk bayrağı altında buluşacağı yeni günler görmek niyetiyle hepinize saygı, selam ve hürmetlerimi sunuyorum.